Bu deneyimizde 7. sınıf düzeyinde çözünme hızına etki eden faktörleri inceleyeceğiz. İnceleyeceğimiz 3 tane özellik var. Bunlardan bir tanesi tanecik boyutu, yani temas yüzeyi, ikincisi karıştırma, üçüncüsü de sıcaklık. Deneyimize tanecik boyutuyla başlayacağız. Ben deneye başlamadan önce bir küp şeker ve aynı miktarda, aynı kütlede toz şeker ayarladım. Küp şekerimizin de toz şekerimizin de miktarı 2,5 gram. Her ikisinin de kütlesi eşit. Deneyimizde her ikisinde de eşit miktarda çözücü, yani su kullanacağız. 60 mililitre. Eşit miktarda yine çözünen madde kullanacağız. Sıcaklıklarını birazdan kontrol edeceğiz. Bunlar bizim kontrol değişkenlerimiz olacak. Burada bizim bağımsız değişken olarak adlandırdığımız değişkenimiz tanecik boyutu, yani temas yüzeyi. Her şey aynı, düzeneklerde bütün özellikler aynı, sadece temas yüzeyleri farklı olacak ve temas yüzeyinin nasıl bir sonuç ortaya çıkardığını gözlemleyeceğiz. Deneye başlamadan önce elimizdeki suların sıcaklığını da ölçüyorum. Evet, yaklaşık 46 derece Celsius. Diğer beherimizdeki suyumuzun da sıcaklığını ölçüyorum. Çok fazla bir değişiklik olmayacak. Evet. Bu beherimizde de sıcaklık yaklaşık 46 derece Celsius. Yani sıcaklık, çözünen ve çözücü miktarı, bunlar şu an bizim sabit tutulan kontrol değişkenlerimiz. Aynı zamanda çözeltiyi ben deneyimizi yaparken karıştıracağım. Onu da sabit tutulan bir kontrol değişkeni olarak ekleyeceğiz. Çünkü her iki düzenekte de karıştırma işlemini yapacağım. Öncelikle küp şekerimizi suyumuza atıyoruz ve kronometreyi çalıştırıyorum. Kaç saniyede çözüneceğini gözlemleyeceğiz. Evet, büyük bir kısmı çözündü. Evet, neredeyse tamamı çözündü diyebiliriz. Süremize bakıyorum. 48 saniye. Yaklaşık olarak 48 saniyede çözündü. Şimdi kronometreyi sıfırlıyorum. Aynı kütledeki şekerimizi aynı miktardaki çözücünün içerisine boşaltıyorum. Kronometreyi çalıştırıyorum. Kaç saniyede çözüneceğini gözlemleyelim.
Evet. Toz şekerimizin büyük bir kısmı çözündü yine. Süreye bakıyorum. Şu an 21 saniye civarında. Evet. Durduruyorum. Şu an şekerimizin tamamı çözündü. 31 saniye. Gördüğümüz gibi toz şeker küp şekere göre daha kısa sürede çözündü. Yani daha hızlı bir şekilde, süratli bir şekilde çözündü. Peki bunun sebebi nedir? Düzeneğimizde çözücü miktarımız aynıydı. Her iki beherde de 60 mililitre çözücümüz vardı, suyumuz vardı. Bu bir kontrol değişkeniydi. Yine her iki düzenekte de çözünen maddenin miktarı, kütlesi birbirine eşitti. 2,5 gramdı. O da bir kontrol değişkeniydi. Her iki düzeneği de karıştırdım. O da yine bir kontrol değişkeniydi. Her iki düzeneği de uyguladığımız için. Sıcaklıklarını ölçtüğümüzde her ikisinin de sıcaklığının 46 derece Celsius olduğunu gördük. O da bir kontrol değişkeniydi. Bunlar deneyimizde sabit tutulan değişkenlerdi. Peki deneyimizin bağımsız değişkeni neydi? Tanecik boyutu, yani temas yüzeyiydi. Küp şekerin tanecik boyutu fazla, toz şekerin tanecik boyutu küçük. Ya da küp şekerin temas yüzeyinin az, toz şekerin ise temas yüzeyinin fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bu bizim deneyimizin sonucunu belirleyen özellik oldu. Yani bağımsız değişkenimiz deneyimizin sonucunu belirledi. Peki bağımlı değişken neydi bu deneyde? Bağımlı değişkenimiz çözünme hızıydı. Gördüğümüz gibi çözünme hızları farklıydı. Farklı sürelerde gerçekleşti. Burada değinmek istediğim bir nokta daha var. Öğrenci tanecik boyutu ve temas yüzeyi kavramlarını zaman zaman karıştırabiliyor. Şimdi şöyle bir örnekle açıklayayım. Elimde bir silgim var. Ben bunu kırmızı bir tahta kalemiyle boyadım daha önce. Ben bunu alıp sıvı içerisine, çözücü içerisine attığımda bunun gördüğünüz gibi bütün kırmızı olan bütün yüzeylerine ne yapacak? Sıvı yani su, çözücü temas edecek ve çözünmeyi sağlayacak. Şimdi tanecik boyutu şu an büyük. Temas yüzeyi için bir şey söylemiyorum. Ben bunu şu şekilde kesersem eğer, bunu kestiğim zaman bu şekilde suya attığımda, çözücü içerisine bıraktığımda şu an tanecik boyutu daha küçük iki parça var elimde. Tanecik boyutum küçüldü ama benim temas yüzeyim arttı. Nasıl? Az önce tek parça halindeyken attığımda gördüğünüz gibi kırmızıya boyadığım kısımların tamamı çözücüyle temas edecekti ve çözülme gerçekleşecekti. Artık bunu kestiğim zaman, yani tanecik boyutunu küçülttüğüm zaman çözücünün temas edebileceği fazladan yüzey ortaya çıkmış oldu. Şöyle yapalım. Ben bunu tekrar suyun içine atsaydım eğer, bu sefer bütün yüzeye etki ediyordu. Yeni ortaya çıkan yüzeylere de çözücü temas edecekti. Çözücünün çözelti içerisinde çözünen madde ile temas yüzeyinin artması çözünme hızının artmasını sağlıyor. Bu nedenle de Tanecik boyutu küçüldükçe temas yüzeyinin arttığını ve bu nedenle de çözünmenin hızlandığını söyleyebiliriz. Deneyimizin ikinci aşamasında karıştırmanın çözünme hızına etkisini inceleyeceğiz. Bunun için çözücü madde olarak suyumuzdan her iki beherde de 60 mililitre miktarda bulunmakta. Yine çözünen maddemiz küp şeker, her ikisinin de tanecik boyutları aynı, temas yüzeyleri aynı, kütleleri yine her birinin 2,5 gram şeklinde. Bunu kullanacağız. Sıvılarımızın sıcaklığını ölçeceğiz. Yine kontrol değişkeni olarak her iki sıvımızın da sıcaklığı aynı olması gerekiyor. Çünkü deney sırasında kontrol edilen, sabit tutulan değişkenlerden bir tanesi sıvının sıcaklığı, çözücünün sıcaklığı. Burada çözücünün sıcaklığıyla beraber tanecik boyutu yani temas yüzeyi, çözücü miktarı, çözünen maddenin miktarı, bunların her biri sıcaklıkla beraber kontrol değişkenlerimiz olacak bizim. Deney sırasında her iki düzenek arasında yapacağımız tek farklı işlem, beherlerden bir tanesindeki çözeltiyi karıştıracağız. Karıştırma işlemi de bizim için bağımsız değişken olacak. Ve bağımsız değişkenimize bağlı olarak ortaya çıkan sonuç, yani çözünme hızımız deney sırasında bizim gözlemlediğimiz bağımlı değişkenimiz olacak. Şimdi sağ taraftaki bana göre beherdeki suyun sıcaklığı 51-52 derece Celsius civarında. Sol taraftakini kontrol ediyorum. <clears throat> Evet. Değişmedi. 51-52 derece Celsius civarında sıcaklığı var. Kontrol değişkenlerimiz tamam. Şimdi yapacağımız işlem her ikisine de şekerlerimizi, küp şekerlerimizi atacağız. Bir tanesini karıştıracağız ve hangisinin daha kısa sürede, hangisinin daha hızlı çözündüğünü gözlemleyeceğiz. Şekerlerimizi ikisini de atıyorum ve kronometremizi başlatıyorum. Şu şekilde sıfırlamamışım. Evet. Evet, bu beherde çözünme neredeyse bitmek üzere. Diğer beherde ise şekerin büyük bir kısmı hala görülebiliyor. Evet, burada çözünme bitti. Sol tarafta bana göre. Durduruyorum süreyi. 44 saniye sürede karıştırdığımız çözelti içerisindeki şeker tamamen çözündü. Diğer beher içerisindeki diğer çözeltimizde ise şekeri kap tabanında görebiliyoruz hala. Bu bize deneyimizde karıştırmanın çözünme hızını artırdığını gösterdi.
Deney sırasında kullandığımız değişkenleri bir gözden geçirelim. Her iki beherde bulunan çözücü madde miktarı 60 mililitreydi. Bu bir kontrol değişkeniydi. Her iki beher içerisinde çözdüğümüz şekerlerin temas yüzeyi yani tanecik boyutu aynıydı. Bir kontrol değişkeniydi. Şekerlerin kütleleri aynıydı. Bir kontrol değişkeniydi. Sabit tutulan bir değişkendi. Her ikisi de 2,5 gramdı. Son olarak beherlerimizdeki çözücünün sıcaklığı yine 51 derece Celsius civarında. Her ikisinin de birbirine eşitti. Bunlar kontrol edilen, sabit tutulan değişkenlerimizdi. Deney sırasında yaptığımız karıştırma işlemi deneyimizin bağımsız değişkeni. Yani iki düzenek arasında farklı olan şey diyebiliriz. Sonucunu merak ettiğimiz, sonucu belirleyecek olan özellik bağımsız değişkendir. Ve deneyimizin sonucunda gördük ki bağımlı değişken olarak çözünme hızımız karıştırdığımız düzenekte daha fazla oldu. Karıştırılan düzenekte çözünme daha kısa sürede gerçekleşmiş oldu. Deneyimizin üçüncü aşamasında çözünme hızına etki eden faktörlerden sıcaklığı inceleyeceğiz. Bunun için 60 mililitre miktarda iki farklı beherde çözücülerimiz var. Yine 2,5 gram kütlede ve temas yüzeyleri <coughs> yani tanecik boyutları aynı olan küp şekerimiz var, çözünen maddemiz var. İki beherimizde bulunan suların sıcaklıkları farklı, birazdan ölçeceğiz bunu. Ve bir karıştırma çubuğuyla her ikisini de karıştıracağız. Önce sularımızın sıcaklığını bir ölçelim çözücümüzün. Evet, bana göre sağ taraftaki beherde 16-17 derece Celsius sıcaklık gözlüyorum. 17-18 civarı falan. Sol taraftaki beherimde, videoya göre size göre sağ taraftaki beherimde sıcaklık daha fazla. Evet, 35-40'a doğru yaklaşıyor. Evet, burada da yaklaşık 40 derece Celsius, 39-40 derece Celsius sıcaklıkta suyumuz var. Küp şekerlerimizden bir tanesini sıcak suyumuzun içerisine atıyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Evet, şekerin büyük bir kısmı çözündü sıcak suyumuz içerisinde.
Evet, çözünme tamamlandı. Kronometremizi durduruyorum. 46 saniyede sıcak suyumuz içerisindeki şekerimiz çözündü. Şimdi aynı işlemi sıcaklığı daha düşük olan suyumuz içerisinde yapıyoruz. Yine bunu da karıştıracağım. Deneyimizde karıştırma işlemi kontrol değişkenlerinden, sabit tutulan değişkenlerden bir tanesi. Her iki düzenekte de gerçekleştiriyoruz. Çözücünün miktarı her iki düzenekte de 60 mililitre, o da sabit tutulan bir değişken. Çözünen maddenin miktarı bir sabit değişken, her ikisinde de 2,5 gram. Tanecik boyutu yani temas yüzeyi yine bir sabit tutulan değişken, kontrol değişkeni, her ikisinin de aynıydı, küp şeker şeklindeydiler. Burada bağımsız değişkenimiz, yani iki düzenek arasında farklı olan ve sonucu etkileyecek olan değişkenimiz çözeltilerin sıcaklığıydı. Yani çözücü maddenin, çözeltinin sıcaklığının fazla olması çözünme hızını etkiliyor. Şu an 1 dakikayı geçtim. Yani sıcak suyumuzda çok daha kısa sürede çözünmüştü. 1 dakikayı geçmiş olmama rağmen hala çözünme devam ediyor. Hala parçacıkları görebiliyorum ben, şeker parçalarını. Hala devam ediyor. Bir süre daha devam etmemiz gerekebilir. 1 dakika 32 saniye oldu şu an. Yaklaşık 1,5 dakika oldu. Hala çözünme tamamen bitmedi. Bu bize şunu gösteriyor. Sıcaklık çözünme hızını artıran bir faktör. Deneyimizde bağımsız değişkenimiz sıcaklığın farklı olmasıydı. İki çözelti arasındaki fark sıcaklıktı. Buna bağlı olarak ortaya çıkan sonuç, sıcaklığı fazla olan çözeltide çözünme hızının daha fazla olduğu, yani şekerin, çözünen maddenin daha kısa sürede çözündüğünü gözlemiş olduk. Evet, çözünme hızına etki eden faktörler bu şekilde başlık altında topladım ben. Her bir faktörümüzle ilgili bağımsız değişken, kontrol değişkenimiz ve bağımlı değişkenleri bu şekilde not ettim. Gördüğümüz sonuç, tanecik boyutu yani temas yüzeyi çözünme hızını değiştirebiliyor. Eğer çözünen maddenin tanecik boyutu küçükse ya da temas yüzeyi fazlaysa çözünmenin hızlandığını söylüyoruz.
Karıştırma işlemi aynı şekilde çözünmenin daha hızlı olmasını ve kısa sürede gerçekleşmesini sağlıyor. Sıcaklık da yine çözünme hızına etki eden bir diğer faktör olarak sıcaklığı fazla olan çözeltimizde çözünme hızının fazla, yani çözünme süresinin kısa olduğunu gözlemliyoruz.